Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle birlikte gece rutini çekeceğiz. Pijamamı giydim. Ödevime devam edeceğim. Şimdi bunu katlayacağız birlikte. Sabah rutini de geliyor. Sabah rutini de hmm, sabah olacak. Sabah rutini sabah kalacak. Evet. Kapladık güzelce. Şimdi alıyoruz. Ali çekmeceyi açar mısın? Aç bakalım. Koyalım düzgünce.
Mama.
Şöyle koydum.
Baba.
Evet Ali kapat bakalım. Şimdi ödevime devam edebiliriz. Ödevim şöyle. Harf. Şu değil. Burası. Şimdi kalemim nerede? Ha, uzaklara gitmiş herhalde, çizilmek istemiyor. Küçük harfi de yapacağım. Küçük harfin hiçbirini yapmadım. Buradayım. Bakar mısınız? dokuz yapmışım. dokuz siliyorum. Kameradan her şey büyük gözüküyor ama küçücük aslında her şey. Sildim şöyle. Hı. Sildim, dokuzumu sildim. Şşş. Bu arada bu hangi harf biliyor musunuz? Şşş. Bu harf. Şşş diyoruz ya, o harf. Şşş. Ay nokta yapmıyorduk bu çizgiye. Şöyle bir tane yaptım. Ve sabah devam edelim. Çünkü rutin çekiyorum. Rutin çekmeseydim yatağımı toplayacağım. Yani üstündeki şey toplayacağım. Kamerayı durduramadığım için böyle yapıyorum. Ay, kamerayı bir yere tutturmam gerek. Bir çok zor çünkü. Ay, pardon arkadaşlar, iki dakika göremediniz. Ay.
Düşüyor. Ne yapacağız? Bunu kirli sepetine atalım. Çünkü kirlenmiş. Aa, odamdan çıkıyoruz. Işıklarımı kapatalım. Bunu koyacağım. Şu açıyorum. Ben açıyorum. Ay görmeyin siz. Koydum. Kapatıyorum yine. Işığımı açıyorum. Evet şimdi çorapları toplayacağım. Oyuncakları da toplayayım şu, şu sepetin içine. Şöyle bu burada dikili. Şöyle bana bakıyor. Evet, bu da oda süsü olur. Bu şirin. Şirin'le de vardı ama onu ay, kafasını kırdık. Ödevlerimi şöyle üst üste koyalım. Üst üste koyalım. Şöyle bir şekilde. Akşam yani sabah e, bir ödevim olduğunda öde, ödeve gireceğim. Sabah rutini ödevsiz bir günde yapacağım. Çekelim. Benim telefonda telefondan ders açılıyor. O yüzden ay kalkamadım arkadaşlar. Bu arada ilgi okuluna gidiyorum şu an. İlgi. Seneye birinci sınıfa başlayacağım. Yani bu yaz bu yaz başlayacağım. Kapatalım. Odamız da pembe dolu. Dur şu altta kal. İçinde kaldı. Şimdi kapatıyorum. Oynamalarım içi boş. Ay. Yani odamı burayı düzenledim. Şimdi çoraplarımı koyuyorum yerine. Çoraplarımı koyuyorum.
Çorap koyayım. Hatta bir tane çorap giyeyim. Bu en zor kısım yani. En zor kısım. Ay ters mi bu? Ters de düz de kullanabiliriz. Ay olmuyor. Giyemiyorum. Zaten giymeyelim bence. Toplayalım şu. Giymeyelim. Ha, hava sıcak. Ay, ama bunu yapmam gerek. Evet, top yaptım. Şimdi çorap çekmeceme koyuyorum. Evet. Odama düzenleyeyim. Sonra da yatayım. Tabii Ali çok dağıttığı için odam bazen dağınık olabiliyor. Arkadaşlar koyamadım. Şöyle tuzumuzu da koyalım. Ben bunu tuz olarak fırına buraya koyalım. Biraz yemek durdu. Düzeltelim. Heh, düzelttim. Ne yapalım? Bebeğimizi kaldıralım oradan. Buradaki bebeğimizi... Aa, bir tane ders unutmuşum. Yedinci sınıf. Ne yedinci sınıf? Ya. Yedinci kitap. Biz yedinci kitaba geçtik. Ama yine çıkmak zorunda kaldım. Hadi. Bakın şöyle yedi. Yedinci sınıf olduğuma bakmayın. Yedinci kitap o. Puzzle'ım iyi düşmesi yok. Ben zaten koyacaktım.
Evet. Şunları da alalım. Kitaplarımı buraya, defterlerimi. Ay burada da bir tane kitap vardı. Sen buradan git. Sen burası. Matematik için o. Arkadaşlar kitapların yeri burası. Şöyle. Ben buraya koyacağım. Şu oyun hamurlarını bir kaldıralım. Hiç dolu değil. Şunu şunu şuraya. Kitabımı da buraya koyalım. Kağıdımı da şöyle. Bunu alacağım buradan. Aldım ama tek elimde almasaydım keşke. Oldu. Bunu da bir yere yoksa bak yapacağım. Oh. Kalsın. Oh, bir tane daha defter. Şurada. Ama onu koymayacağım tabii ki de. Buraya yerleştiriyorum. Çöp bu. Çöpe gidelim. Gelin. Işıkları kapatalım. Çöpe gidelim. Yatağımı düzenlemedim.
Ee, yaklaşım mantığı da şu, yani toplu araçlardan, toplu taşımdan biraz uzaklaşıp belli bir müddet
Çünkü çünkü yatağa yatacağım biraz. Ay. Şimdi ışıklara bakmaya gideceğim. Açayım ki görün. Işıklara bakmaya gidiyorum.
Hı. Biz de ışıklara bakıyoruz.
Evet. Görünmüyor oradan.
Hı.
Siz de gelin.
Şu an hangi renk? Turuncu.
Şu anda e, küçük pembe, e, büyük de yeşil.
Bu.
Aa, pembe gördünüz. Yeşille biraz kesik. Şöyle yaklaştırayım. Pembe göründü. Yeşil de göründü. Şu anda büyük yeşil. O da toz pembeye döndü küçük.
Hı.
Hmm, ben burada çok fazla kalmayacağım.
Satışları geçen yılın ilk dört ayına göre yüzde kırk altı arttı.
Hem şimdi odama bakalım son kez. Sonra bakalım son kez. Tamam. Cep benim. Güzel. Cep burada.
Bu da kaplanmış la kaplanmış. Bu da burada kalsın. Sabah düzelteceğim. Koyacağım yerine. Şu anda bir. Kumandamı bunu da yapıştır. Size manzarayı göstermek istiyorum. Bakın. Şu anda çok güzel bir manzara var. Videomuz bu kadardır. Akşam rutini çektik sizlerle birlikte. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.